Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Ee, yine benim yetiştirmiş olduğum köy tavuğu e, dün itibariyle e, on on bir tane, iki, dört, ben de hiç saymadım gerçekten, üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki tane e, civciv çıkarttı. Ee, onun için biz de ona sonsuz teşekkür ediyoruz ve çok sevdiğim köy tavuklarından bir tanesidir. Ee, ben hep söylüyorum, e, çok cins tavuk yetiştirmiyorum. Çünkü cins tavukları yetiştirdiğimiz zaman onları ayrı bölmelere kapatmamız gerekiyor. Hatta bir gün önce de başka bir arkadaşımın çiftliğinde Hint tavukları ile ilgili görmüştük. Hepsi kafeslerde. Tabii ki saygı duyuyorum. Ee, bir neslin devamı için o cins tavuk yapanlar arkadaşlara da sonsuz teşekkürler. Ama benim gönlüm el vermiyor. Ben daha böyle doğada gezecek. Ben e, doğal ortamı ve doğal dengenin bozulmamasından yanayım. Onun için bu şekilde köy tavukları yetiştiriyorum ve onlardan bir tanesi de bugün sağ olsun bize güzel bir manzara daha yaşattı. Yavrularıyla birlikte e, güzel onlara e, nasıl yem bulunması gerektiğiyle ilgili işte onun tecrübe ve deneyimlerini paylaşıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Güzel bir manzara ve çok güzel civcivler olacaklar. E, bir tane civcivimizde sıkıntı var. Şu. E, kakasında ishali var. Onun için de bir tedaviye başladım dün. E, bakalım sonuç verecek mi? İnşallah onu da kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Onu belirteyim arkadaşlar. E, hayırlısı. Şimdi yeni çıkan beç yavrularına, onlara bir bakalım. Oradaki durum nedir? Ama şöyle bir seyir zevkini de yaşamak istiyorum. Köy tavuklarını çok seviyorum dostlar. Gerçekten yavrulara onlar da güzel bakıyorlar ama çok agresif değiller. Hint tavukları biraz agresif oluyorlar. Evet, e, Hint tavuğumuz ve astrolop yavruları. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, ilk defa geçen videoda bahsettim. Astrolop civcivini e, büyüteceğim. Yumurtalarını bir arkadaşım hediye etmişti ama inanın bunlar doğalı yedi, yedi günü geçmiştir. Daha hala e, kendilerini toparlayamadılar. E, yavruluk dönemleri çok hassasmış. Onu anladım. Yani beç tavuklarının civcivleri çok hassas. Onlar beni zaten yetiştirme aşamasında ilk on beş gün çok yoruyorlar. E, üzerlerine çok düşmem lazım. Sıcaklığı ezilip ölebiliyorlar. Fazla sıcakta üst üste gelip ölebiliyorlar. Çok hassas hayvan beç tavuğu yavruları. Bunlar da hassas. İnan yoruldu. Bir daha astrolop yavrusu yetiştirir misin diye sorarsanız Valla işte çok hassaslıktan dolayı da o yorgunluk bende, bir daha yetiştirmem. Buradan üç beş tane inşallah büyür de e, diğer cinslerde daha güzel kırma köy tavukları ortaya çıkar. Onun için e, burada şu anda bir problem yok ama gelişimleri çok yavaş arkadaşlar. Şuranın altına doğru eğilelim mi? Bakalım ne varmış oralarda. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, sizler, sizler dünyaya gelen yeni ördek yavrularımız büyüklerle birlikte e, şey kardeş oldular. Birbirlerini kabul ettiler. O yeni yavrulara e, hiçbir problem yaşamadan gayet iyi bir şekilde şu anda büyüyorlar arkadaşlar. Bunlar Amerikan ördekleri, siyah beyaz olanlar ve sade beyaz olan Amerikan ördekleri. Öyle söyleyeyim. Bir tane civcivimiz yine hastalandı arkadaşlar. Bakın gözünü görüyorsunuz. Tedavi için ilaçları aldım gerekli ve tedaviye de sonuç alıyorum. Onu da iyileştireceğim. Bazı arkadaşlar niye o grubun içerisinde tutuyorsun diyebilir. Ama geneline ilaç veriyorum. En doğrusunun bu olduğunu düşünüyorum. Ayırdığım zaman e, civcivler telef olabiliyor. E, daha bir hasta olan bir civcive zaten e, ilaç tedavisine başladığınız dakika hepsine de verin arkadaşlar. Çünkü e, bazen hastalıklarda kuluçka dönemi vardır. Diğerleri hasta değilmiş gibi gözükebilir ama onlar da o kuluçka dönemi tamamlandıktan sonra aynı hastalığa, hastalıkla karşılaşırsınız. Onun için e, eğer ilaç verecekseniz tamamına ve tümüne vermenizde fayda var arkadaşlar. Burada da bundan yirmi yirmi beş gün önce dünyaya gelen Hint tavuğumuzun çıkartmış olduğu beş tavuğu yavruları. Artık bunlar kendini kurtardı. Hep söylüyorum, beş tavukları normal civcivlere göre, tavuk cinsine göre çok sağlıklı büyüyen bir hayvan. Çünkü bağışıklık sistemleri çok güçlü. İlk on beş gün iyi bakarsanız ondan sonra hiç korkmayın arkadaşlar. Onlar alır başını gider, çok hızlı büyürler. Kolay kolay hastalanmazlar. Nasıl ördekler ve kazlar e, en ha- az hastalığa yakalanan su kanatlarıysa beç tavukları ve yavruları da aynı şekilde. Ama ilk on beş güne mutlaka çok dikkat etmek lazım. E, ilk on beş gün büyüttüğünüz dakika, kanatlarını aldığı dakika, ondan sonra da hiçbir şey olmaz. Böyle huzurlu bir şekilde, kafanız rahat edecek bir şekilde bu civciv niye düşünüyor falan demezsiniz. Ama tabii tavuklarımıza da ayrı e, bir şeyimiz var, zaafımız var. Onları da yetiştiriyoruz. Hele ki Hint tavukları. E, yakında orijinal Hint tavuklarının da yumurtalarını almaya başladık. Onların çıkımını sağlayacağız. Çünkü e, önümüzdeki sene genç nesil Hint tavuklarına ihtiyacım var. E, kuluçka e, çıkımında. Onun için popülasyonu orada da bundan sonraki süreçte artık tamamen orijinal Hint tavuğu ve horozların üretimi başlıyor bu aydan sonra. Onun için e, annemizin de ilaç e, işe yaradı. Kabuk bağladı. Yavaş yavaş bazı yerler dökülüyor. Yeni derisi çıkıyor. E, onun için e, Onda da üç beş güne çok güzel bir anne olarak gözükecek artık. Yüzünde maske varmış gibi gözüküyor ilaçtan dolayı. Onu da belirteyim arkadaşlar. Yavruları da zaten o kötü kabukları da yavruları ona yardımcı olup temizliyorlar arkadaşlar. Evet, burada da yine bir Hint tavuğu ve annemiz sinirli. Hepsi sinirli bunların. Hint tavukları çok sinirli arkadaşlar. Böyle yavrularını o kadar kıskanırlar ki, ama bakın mesela bu burada. Bu da astrolop yavrulu orada. Diğeri hemen iki metre arka tarafta. E, bunları da birbirine böyle biraz e, sakin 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 alıştırdığımı söyleyebilirim. Çok artık birbirlerine müdahale etmiyorlar. E, bu beç yavrularını büyütüyor. Burada da sıkıntı yok ama beç yavrularının e, tamamen bunların sağlıklı olduğunun garantisini vermem için en az bir yedi gün daha geçmesi lazım. Çünkü annelerinden bu boyda bile olsa ayrılsalar arkadaşlar, yalnız kaldıklarında ve ısı gerçekten e, yirmi derecenin yirmi iki derecenin altına düştüğü dakika hemen ölümü gerçekleşti-, gerçekleşiyor. Beç tavuğu bu kadar hızlı bir şekilde e, telef olabiliyor arkadaşlar. İlk on beş gün hep söylüyorum, çok iyi bakmak lazım. Çok iyi bakmak lazım. Yani anneleri olmadığı zaman hemen e, şey çok kötü oluyorlar ve hemen hiç durduramıyorsunuz. Hepsi beş dakika içerisinde kaybedebilirsiniz. O kadar hassas. Ama yedi gün sonra, ondan sonra bağışıklık sistemleri çok kuvvetli olduğu için hiçbir şeyleri kalmayacak. Çok benim de kafam rahat olacak. Ondan sonra rahat bir şekilde doğada uça uça gezip eğlenip dolaşacaklar, keyif alacaklar. Ben de onların bu keyifli hallerinden ayrı bir zevk duyacağım dostlar. Güzel olacak. Önümüzdeki sene gerçekten güzel olacak arkadaşlar. Yeni çıkacak tavuklarımızla, beş tavuklarımızla birlikte tahmini üç yüz civarı yapmayı planlıyorum beş tavuğunu. Onun için doğada mükemmel görsel şovlarla karşı karşıya kalacağımı düşünüyorum. İlk önce e, görsel zevki e, benim için çok önemli. Yani doğada o beş tavukların uçuşlarını size bir çekebilsem, yani karşılaştırmak gibi olmasın ama böyle dağdan öyle bir inişleri var ki F on altı uçakları gibi iniyorlar. O da acayip keyif verici bir durum. İnşallah sizle de o görüntüleri paylaşacağım yakın zamanda. Ya demek istediğim bu. Bu doğalı yedi sekiz gün oldu. Arkadaşlar baksanıza hala yemlerini veriyorum, sularını veriyorum, ilaçlarını veriyorum ama istediğim gibi değil. Astrolop yavrusu çok hassas bir yavruymuş. Yani bir an önce şu e, toparlanmalarını bekliyorum bunların da.
Bir an önce toparlanır, toparlanırlarsa benim de gerçekten kafa olarak rahatlayacağım. Çünkü düşünen bir tane kanatlı gördüğüm zaman beslediğim, e, arkadaşlar benim de moralim bozuluyor. Canım sıkılıyor. E, eminim sizler de benim gibisinizdir. Çünkü bir hayvan beslediğinizde herkes sağlıklı, mutlu, huzurlu, hoplayıp zıplamasını ister. Ama düşünceli haller, işte gözü sulanmış, gözü yaralanmış, işte kakasında ishal var. Bunları görünce herkes mutsuz oluyordur. Onun için bunu e, ne yapmak gerek, gerekiyor? Arkadaşlar ilaçlamaları gerçekten çok önemli. E, ben söylüyorum, bakın ben köy tavuğu besliyorum ama civcivlik dönemi hassas. Hele yaz dönemlerinde birçok göçmen kuş geliyor. E, yani buraya yem yemek için inenler var. Oralardan alınan bir mikrop e, tüm hayvanlarınızın telef olmasına sebebiyet verebilir. Bunun için veba aşıları, e, e, onun dışında çok soğuk gecelerde solunum yolu enfeksiyonları oluşabileceği için antibiyotik tedavisi gibi tedavilerinde yapılması önemli. E, bunu belirteyim. Siz civcivlikte zaten ilk bir ayı atlattıktan sonra ondan sonra doğaya saldığınızda da hiçbir şey olmuyor. Ama ilk dönem gerçekten çok zor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bunları yuvalarından çıkarttım. Artık yerine de koymayacağım. Artık buraya alıştılar. Dışarı çıkanlar var. Dışarıda çıksınlar. Çünkü artık belli bir şeyden sonra beni de yormaya başladılar. Daha hep söylüyorum, çıkacak da bir sürü e, kanatlı hayvanımız var. E, tam yeter derken gurka geliyor. Hadi ya bunu da bastıralım. Hadi ya bunu da bastıralım derken yine var sekiz on tane gurk hala. E, yani hele bu ara çok çıkım bekliyorum. Onun için bayağı benim için yorucu e, bir on on beş gün bekliyor beni. Ama ne yapalım? Bugün bekleriz. E, çıkarlar. Ondan sonra çok güzel olur. Mükemmel şeyler yakalayabiliriz. Kareler yakalayabiliriz. Ben hep söylüyorum. Kendi popülasyonunuzu kendinizin üretmesi en doğrusu. Ben de onun mücadelesindeyim. E, kendi ırkımı çıkartmaya çalışıyorum. Yani köy tavukları. E, mesela Hint tavukları var. Hint tavuklarıyla diğer horozların karışımı vesaire çok daha bağışıklık sistemleri güçlü oluyor. Onun için benim mücadelem de o. Kazlarımda da onu yaptım. Ördeklerimde de onu yapıyorum. Dışarıdan kolay kolay çiftliğime e, canlı kanatlı almamak için elimden geleni yapıyorum. Ama bazen çok beğenmişsem e, veya bir hediye gelmişse e, bir ne yapıyorum? Bir on gün karantinada tutuyorum. Kapalı bir odada. E, bakıyorum sağlığına. Çünkü bazen almış olduğunuz e, kanatlılar dışarıdan ilk başta sağlıklı gibi gözükebiliyor. Onu da söyleyeyim. E, kortizonlu iğneler veriliyor e, pazarlarda. Canlı gibi gözüküyor. Bir alıyorsunuz ki veba hastalığı vurmuş hayvanı. Kortizonla ayakta duruyor. Ondan sonra üç gün sonra tak diye ölüyor. Ölmesi tamam olabilir ama en kötü şey şu an benim burada var e, beş yüze yakın, beş yüze yakın kanatlı e, hepsine bu hastalığı yayabilir. Bu sefer hepsiyle baş etmek için o mücadele e, bu beçlerde olmuyor ama kanat tavuklarda e, veba bir günde bütün tavuklarınızın ölmesine sebebiyet verebilir. Onun için siz siz olun, kendi tavuğunuzu, kendi kanatlınızı kendiniz üretin. Veya çok güvendiğiniz, gerçekten e, sağlıklı, e, kimyasal ürünler verilmemiş, kortizon iğneyle ayakta tutulan tavuklar değil de böyle çok bildiğiniz birileri varsa onlardan alabilirsiniz. Onun dışında bence hiçbir şekilde e, kimseden ne talep edin ne de satın alın. Kendi tavuğunuzu kendiniz üretin arkadaşlar. Onu belirteyim. Şurada iki tane şeyimiz var. Böyle e, gözünde enfeksiyon oluşmuş e, civcivimiz. Alttalar büyük ihtimal. E, onlar da iyileşirse ben daha mutlu olacağım. Onu belirteyim. Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak bugün sizlerle <clears throat> dün çıkartmış olduğu civcivleriyle köy tavuğu annemiz. Ee, onun yanında yine on yedi tane beç tavuğu olan diğer tavuğumuzu, yine sekiz tane beç tavuğu olan diğer tavuğumuzu, yine altı yedi tane e, astrolop civcivi olan tavuğumuzu. Bunları paylaşmak istedim. Biraz bunun yanında da sizlere bilgi verdim. E, bu da yatan Amerikan ördeğimiz. Yatıyor, su, su, suyunu içiyor. Suyunu içtikten sonra doğru yuvasına geri dönecek. Yemini yiyecek. E, bunları paylaştım. E, biraz hastalık noktasında sıkıntım var. E, tüm popülasyonda değil, tavuklarımda bir şey yok ama civciv noktasında üç beş tane civcivde sıkıntı var. E, onları da inşallah çözerim. İlaçlarını aldım, ilaçlamalarını yapıyorum. E, ama e, şunu görmek istiyorum. İşte böyle hareketli yavrular. Bu beç tavuğunda bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Ama normal tavuk civcivlerinde ya her an her şeyle karşılaşabilirsiniz. Bu kadar riskli yani. Yani her şey iyi gidiyordur. Birdenbire çok dikkat etmemişsinizdir. Bir yerden hastalık getirmişsinizdir. Hastalıklı bir tavuk gelmiştir. Sizin girdiğiniz bir yer hastalıklıdır. Ayağınızın altında o e, virüsü getirmişsinizdir. E, aynı korona gibi her tarafa bulaşabiliyor. Onun için çok dikkatli olun kanatlarınıza bakarken. Kolay kolay dışarıdan ürün almayın arkadaşlar. Ha hiç tabii ki tavuk yapmayı düşünüyorsanız ve ürün almayı da e, kanatlı almayı da tercih ediyorsanız mutlaka tanıdığınız insanlardan kanatlı alın. Bilin, bildiğiniz yerden alın, e, dostlarınızdan alın. E, biz de mesela illa alacaksak gerçekten sevdiğimiz, bize yanlış yapmayacak dost ve arkadaşlarımızla ticaret yapıyoruz. Bence en doğrusu bu. Size bugün biraz böyle bahsetmek istedim. E, çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. E, güncel çekmiş olduğum videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. E, hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.